Merhaba sevgili izleyenler. Bu hafta önemli bir konuyu, uçuş emniyetini konuşacağız. Konuğum emekli kaptan pilot, kaza araştırma uzmanı Eyüp Turşucu. Eyüp Bey hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, hoş buldum.
Söze başlamadan önce hani safety ve security veyahut da uçuş güvenliği ve uçuş emniyeti bambaşka şeyler ama şu ayrımı yaparak yola koyulabilir miyiz?
Tabii ki en güzel yerden başladınız Güntay Bey. Maalesef hala bugün bile çeşitli yönetim kadrolarında emniyetle güvenlik birbirinin yerine kullanılabiliyor ve bu kesinlikle yanlış bir ifade tarzı. Emniyet bunu ICAO'nun uluslararası tarifinden gidecek olursak uçak işletme veya buna doğrudan destek sağlayan havacılık faaliyetlerinde risklerin kabul edilebilir bir seviyeye düşürülüp kontrol edilebildiği durum olarak tarif edilir. Bu daha önceden daha değişken bir tarifti. Bu hale getirildi ve bu süreçleri içine almış oldu. Bütün bir işletme içerisindeki birimlerin de birbiriyle çalışma gerekliliklerini de içine almış oldu. Süreçleri de içine almış oldu. Güvenliğe geldiğimiz ise, havacılıkta güvenliğe geldiğimizde ise tamamen polisiye veya fizyolojik, maddesel bir takım sorunların yaşanması ve uçağa veya kişilere zarar vermesi olarak, yani tamamen hukuki boyutlardaki bir işlemdir güvenlik konusu. Şöyle biraz geri gidelim emniyet konusunda.
Evet. Tamam.
1903'te ilk uçak uçurulduğu zaman hareketli, motorlu veya fiziki olarak hareket eden bir uçak uçurulduktan sonra inanılmaz derecede süratle gelişmeler yaşanmış havacılıkta ve ilk günlerden itibaren havacılıkta uçuş emniyeti söz konusu olmuş. Ama kabul etmek lazım ki 70'li 80'li yıllara kadar emniyet konusu genelde sistematik yaklaşımdan ziyade tamamen kişilerin emniyet algısına uygun bir olgu olarak yerleşmiş ve o şekilde devam etmiş. Ve belli bir süre 10, 15, 20 yıl kadar genelde teknik konular hep ağırlıklı olmuş ve buna teknik çağ olarak isimlendirilmiş o dönem. Arkasından demişler ki bir dakika ya, burada hiçbir teknik problem bulamıyoruz ama bu kaza yine oldu. İnsan unsuru devreye girmiş.
Bilhassa en önemli olaylardan bir tanesi Tenerife'deki meşhur daha pistin üzerindeki bir uçakla kalkıştaki bir uçağın çarpışıp 583 kişinin yaşamını kaybettiği o meşhur kazadan sonra insan unsurunun ne kadar önemli olduğu 1977 yılında oluyor bu. Ortaya çıkmış ve her bakımdan insanlar, yani uçağı kullanan veya bu konuda girdisi olanlar incelenmeye başlamış ve buna insan çağı adı verilmiş. Son 1995'lerden sonra 2000'lerde demişler ki yok, insan da değil bu.
İnsan çağı da değil.
Çünkü niye? Yeri geliyor o insan başka bir nedenden dolayı hata yapıyor. Nedir o? O organizasyon. Organizasyon hataları var. Buna direkt olarak insan diyemiyoruz. Çünkü niye? Bir organizasyonun yarattığı bir sonuç bu.
Bir parçası oluyorsun.
Evet.
Evet.
Ve bugün artık bu bir adım daha ileri geçmiş durumda. Complex Adaptive Systems dedikleri bir sistem var. Bu da şöyle etkileşim halinde olan, zamana bağlı değişim gösteren, buna da uyum sağlamaya çalışan sistemler bunlar. Tam bugünü tarif ediyor. Yani bir işletme içerisindeki birimlerin hepsinin birbiriyle uyumlu çalışması lazım ve yeniliklere açık olması lazım.
Uyum.
Artık dünya buna koşuyor, bizim de ona koşmamız lazım. Bir cümle söyleyebiliriz burada can alıcı. Bir havayolu şirketinin hayatını sürdürebilmesi için olmazsa olmazı emniyetli uçuş operasyonu yapmasıdır.
Evet.
Dolayısıyla en tepe yöneticisinden en alttaki çalışana kadar herkeste emniyet kültürü yerleştirilmeli ve bunların sihirli sözcüğü adil kültür içerisinde emniyet yönetim sistemi peşinde koşmalıdır. Bütün çalışanlar. Kısaca emniyet yönetim sisteminden de bahsetmek isterim. Bu dedim ya, artık sistem yaklaşımlarıyla emniyetli olması sağlanıyor uçuş işletmelerinin veya havacılık işletmelerinin tamamının. İlk defa 2000'li yılların başında Safety Management System, yani emniyet yönetim sistemi ifadesi sektörde anılmaya başlandı. Bu çalışmalar 2006 yılında yazılı halde ICAO tarafından Tüm üye devletlerin operatörlerine zorunluluk haline getirildi. Ve işletmeler kendi birimlerinde, işletmelerinde emniyet yönetim sistemlerini kurmaya başladılar. Maalesef burada da biz geciktik. Ülke olarak geciktik. Ancak 2011 yılında otoritenin talimatıyla bu emniyet yönetim sistemi çalışması başlatıldı ve 2013 yılından itibaren de tüm ulusal şirketlerimizde emniyet yönetim sistemi uygulanmaya başladı. Bu çok ciddi bir gelişmedir. Çünkü sistem yaklaşımı içerisinde daha emniyetli operasyonu temin edecek belki de en büyük enstrümandır.
Peki bu düzenlemenin ülkemizde yaşanan veyahut da Türk tescilli havayollarının yapmış olduğu kazalar üzerinde etkisine bakarsak nasıl bir katkı sunmuş olabilir?
Şöyle söyleyeyim, emniyet yönetim sisteminin devreye girmesiyle birlikte kazalarda ve ciddi olaylarda ciddi bir azalma söz konusu bir kere.
Evet.
İkincisi, bu sistem belli zorunluluklar getiriyor. Diyor ki işletmelere, siz işletmenizde yaşanan olayları takip edeceksiniz ve bunlardan herhangi bir büyük olay, ciddi olay veya kaza olmadan gerekli önlemleri alacaksınız diyor. Bu zaten başlı başına bir özellik ve daha emniyetli olmayı sağlayan bir enstrüman oluyor bu sistem.
Evet.
Ve şöyle söyleyeyim, organizasyon buna rağmen ülkemizde ve birçok ülkedeki bazı hava yollarında hala reaktif ve bürokratik klasmanda kalıyoruz biz burada. Çünkü bunlar belli sınıflara ayrılıyor. Bundan bir ötesi proaktif ve jeneratif, yani yeni standartlar üreten sistemler geliştiriyor ve
Evet. Yani sistemi de geliştiriyor. Evet. Biz henüz takip etme aşamasın.
biz hala ve birçok şirket maalesef hala reaktif ve bürokratik. Yani reaktif ne demek Güntay Bey? Siz tabii havacılığın içerisindesiniz yıllardır. Bir olay oluyor, kaza oluyor diyelim.
Evet. Evet.
Biz buradan araştırma esnasında diyoruz ki bu kaza şundan olmuş. Bununla ilgili tedbir alıyoruz. Bu reaktif.
Evet.
Yani öğrenilmiş sonuçlar oluyor. Biz bunu öğreniyoruz, bir daha bunu yapmayalım. Ama bu jeneratif bu değil.
Evet. Geleceğe yönelik bir şey yok. Evet.
Bu sizin daha küçük küçük her uçuş genelde iyi şirketlerde FDM dediğimiz uçuş verileri izleme sisteminde kontrol edilir. Bütün uçuşlar.
En büyük bayrak taşıyıcımız şirketimizin günde 1000 uçuşu var diyelim. O 1000 uçuş her gün incelenir ve içinde sapmalar tespit edilir.
Evet.
Bunların niçini araştırılır ve bu niçinlerin ortadan kaldırılması için gerekli önlemler alınır. İşte olması gereken budur.
Şimdi geçmiş yıllara baktığımızda Türkiye havacılık kazalarında ismi geçen ülkelerden birisiydi. Siz de kaza araştırma uzmanı olarak uzun yıllar sektörde de hizmet verdiniz, tecrübeniz de var. Bu geçmiş kazaların ağırlık noktası neydi, neye bağlıyorsunuz?
Demin de o safhaları söylediğimde teknik var, içinde insan unsurunun olduğu kazalar var. Bir de şunu söyleyeyim. O dönemlerde yani FDM'in ve CVR'ın, yani Cockpit Voice Recorder'ın çok kullanılamadığı, yeterli olmadığı dönemlerde kaza araştırmalarını yapmak cidden oldukça zordu.
Evet. Dönemler
Neden olduğunu ortaya çıkarmak çok zordu. Ama bugün bilhassa gelişmiş hava araçlarındaki bu cihazlar bütün parametrelerin %90'ını kaydediyor ve size onu okumak ve değerlendirmek düşüyor.
kaydediyor.
Dolayısıyla şimdi kazaların nedeni hemen hemen %100 doğrulukla ortaya çıkarılabiliyor. Bu raporların herkesle paylaşılması gerekir.
Ben tam onu soracaktım. Yani Flight Data Recorder, Cockpit Voice Recorder size yön gösteriyor.
Bravo. Siz sorunuzu sorun o zaman.
Yani kaza araştırma uzmanı olarak sonuçlara ulaşıyorsunuz. Ama biz gazeteci olarak, havacılık gazetecisi olarak bir kaza neden yaşanmış, kaza araştırma uzmanları bu konuyu nasıl araştırmış, neticelendirmiş, ne olmuş? Türkiye'de o raporlara bir türlü ulaşamazdık. El altından, oradan buradan bölük pörçük bilgiler alırdık. Neden ulaşamıyorduk? Şu an durum nedir?
Güntay Bey, bu geçtiğimiz yıla kadar ülkemizde çok ciddi bir sorundu. Cidden siz gazeteci olarak ulaşamıyordunuz. Biz bırakın pilot olarak, ben kaza araştırma uzmanı olmama rağmen, emniyet biriminde çalışmama rağmen bizim dışımızda cereyan eden, meydana gelen herhangi bir işletmenin kazasının raporuna ben de ulaşamıyordum. 2022 senesinde Ulaşım Emniyeti İnceleme Merkezi Başkanlığı çabalarıyla bu yönetmelik maddesinde değişikliğe gitti. Gidilmesini sağladı diyelim. O dönemde Mart-Nisan aylarıydı galiba. Ve eldeki raporlardan tamamlananlar yayınlanmaya başladı. Ulaşım Emniyeti İnceleme Merkezi tarafından bu resmi gazetede yayınlanan SHY 13 ile ilgili, yani kaza araştırmaları ile ilgili yönetmelik maddesinde değişiklik yapıldığı açıkça görülmekte ve tüm kamuoyuyla paylaşılacak hale getirildi bu madde.
Teşekkür ediyorum Eyüp Bey.
Umarım güzel bir yayın yapmışızdır. Katkılarınız için sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Ekleyeceğiniz bir şey var mıydı unuttuğumuz?
Valla ben öncelikle Güntay Bey, yıllardır sizi takip ediyorum ve gün gelir emniyet yaklaşımının ve uçuş emniyetinin kitabi olarak neler söylenmesi gerektiğini ifade edebilirim diye düşünüyordum. Bana bu imkanı verdiniz. İnşallah izleyiciler için de çok faydalı olmuştur. Tekrar çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Bunu böyle bir genel bir konuşma olarak kabul edin. Sonra özel bir olay olursa da özel misafirimiz olarak tekrar stüdyoda ağırlarız.
Her zaman için, her zaman için ülkemiz sivil havacılığına ve havacılığına katkıda bulunabileceğimiz her yerde biz de varız. Sağlığımız yettiğince.
Evet, ben de tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü kaza araştırma uzmanı Türkiye'de az bulunan, kaptan pilotluk bambaşka bir şey. Kaptan pilot artı kaza araştırma uzmanı, bu ikisini bir araya getirip birini bulup bunları konuşmak çok değerliydi.
Evet, tabii ikisi bambaşka, birbirinden farklı.
Teşekkür ediyorum tekrar.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.